Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Eğitici Eğitmenliği'nin birinci senesini tamamlamış bulunmaktayız. Bu sene İ H L Meslek Dersleri branşında dokuzuncu sınıflarda Temel Dini Bilgiler dersinin eğitici eğitmenliğini aldıktan sonra üç etapta bu eğitimleri kursiyer öğretmenlerimize verdik. İlk etapta okullarımıza sadece temel dini bilgiler dersine giren öğretmenlerimize bu eğitimi vermek istediğimizi söyledik. İkinci etapta bu işi çoğaltarak temel dini bilgiler dersine daha önce girmiş olan öğretmenlerimize eğitim verilmesini istedik. Bunu sağladık. Son olarak da bütün İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmenlerinin bir gün temel dini bilgiler dersine girme ihtimalini göz önünde bulundurarak hepsine bu eğitimleri verdik ve bu seminer tamamlanmış oldu. Üç gün süren Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitimlerinde ilk yaptığımız şey birinci gün Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini beş aşamalı olarak hepsini öğretmenlerimize anlattık. İkinci günde ise temel dini bilgiler öğretim programını, üçüncü günde ise temel dini bilgiler ders kitabını, ders kitabının içeriğini, kare kodlarını, kare kodlarının E B A'dan açılıp uygulanmasını, etkinliklerin yapılmasını anlattık. Son olarak da birkaç etkinlik örneğiyle birlikte öğretmenlerimizle pilot öğrenci-öğretmen etkileşimini sağladık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı çok verimli geçti. Birçok açıdan çok olumlu. Bazı açılardan ise öğretmenlerimizden aldığımız geri dönütler sonucunda maarif modelinde etkinlik bazlı yapılan uygulamalarda ufak tefek problemlerin çıktığını, bu problemlerin bakanlığımıza öğretmen yansıtmalarıyla bunun sağlanması hususunda gerekli çalışmaları yaptık. Temel dini bilgiler özelinde genel olarak Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin dezavantajlarından veya geliştirilmesi gereken yönlerinden bahsedecek olursak ilk önce şunu söyleyebiliriz. Öğrencilere yapılan etkinlikler bütün ülke genelinde sınıfta bulunan öğrenci sayıları eşit miktarda olacak şekilde planlanmaktadır. Etkinlikler planlanırken bundan sonraki süreçte az öğrenciye ve çok öğrenciye yönelik zenginleştirilmiş etkinlikli kitaplar talep etmekteyiz. Bunun haricinde ise genel itibarıyla Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli için ise olumlu dönütler aldığımızı belirtmek isterim. Önümüzdeki sene Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin İmam Hatip Lisesi meslek derslerinde bulunan onuncu sınıf siyer, hadis, fıkıh derslerinin ders kitapları basım aşamasında, bunlar basılacak. İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmenlerimiz arasından her ile belirtilen kontenjanlarla eğitici eğitmenleri seçilecek. Bu eğitici eğitmenler eğitimlerini alacaklar. Önümüzdeki sene İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmenlerinin tamamına eğitici eğitmenlerimiz tarafından bu seminerler kursiyer öğretmenlerimize verilecek. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş dönemi ilk Yıl olarak baz alırsak yirmi beş yirmi altı, yirmi altı yirmi yedi, yirmi yedi yirmi sekiz toplamda dört eğitim yılında ana derslerin tamamının eğitici eğitmenliği, kursiyer eğitmenliği ve öğrenci uygulamaları gerçekleştirilmiş, izleme ve değerlendirme çalışmaları yapılmış olacak. Bunun haricinde ise bu dört yıla eklenen son iki yılda da ana derslerin dışında kalan seçmeli derslerin eğitici eğitmenliği, kursiyer eğitmenliği ve ders kitabı tanıtımları, bunların izleme ve değerlendirmeleri yapılmış olacak. Bu da bize şunu göstermektedir sayın hocalarım. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ilk aşaması altı yıl sonunda izleme ve değerlendirmesiyle, ölçmesiyle verilmiş, dönütler alınmış ve amacına ulaşmış olacak. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.